Geri dönmedi. Elvin bir kontrol totemi botlarını aldı. Bir de Doran kılıcıyla geldi koridora. Şimdi Ruvelius yakalandı. Bu arada Madness o noktada tuzağı Ruve için atmıştı ama Zergsting yedi ve alt koridora bir ışınlan geliyor. Işınlan olmadığını biliyorlar Elvin'in. Burada bir 3'e 2 olacak. Vandalbo orada takım arkadaşlarını kurtaracak. Yalnız Taiki geldi. Vandalbo'nun üzerine atlayacak mı?
Taiki kapana yakalandı.
Mükemmel bir kapan. Vandalbo'nun hayatını kurtarmakla kalmadı. İlk kanı da almayı başardı Madness.
Biliyor. Bakalım ilerleyen safhalarda göreceğiz.
Şimdi bu arada Elvin'in üzerinde Fizz ultisi kullanılmış. Taiki de ultisiyle beraber geliyor. Bola'yı tutturdu. Elvin yerine mırladı. Ulti geliyor Trundle'dan ama hayatını kurtarmaya yetmeyecek. Aurora da skor tabelasının adını yazdırıyor ama Alev Ejder'i alınması demek bu Crew adına. Ve bu takas da aslına bakarsan Crew adına hiç fena bir takas değil. Ya biraz uzun sürüyor, onu söylemek lazım.
Evet.
Onu itiraf etmek lazım.
Oo, işte dürtmeye başladılar Madness'ı.
Yalnız o içindeki Alev'in hem giriş hem çıkış hasarını aldı. Şimdi o noktada Atom'un üzerine doğru gidiyor Mojito. Kenardan Godbro da gelmiş. Hatta skoru alanda Godbro oldu. Üst koridora 3 kişilik bir baskın. Ormancıyı görünce tabii Crew'in işi oldukça kolaylaştı. Vandalbo Ruvelius'u aradan çekmeyi başardı ama Ruvelius tabii kulenin agrosunu almamıştı.
Yakaladılar.
Arkaya ışınlan geliyor. Kim kullanıyor ışınlanı? Godbro o tarafa doğru gelecek. Ruvelius skorunu almayı başardı. Zergsting'e de devam edebilir. Zincir tutmadı ama bu sırada ilk kuleyi de almayı başaran Crew tarafı oldu ve ama React'ten sıçrayı almayı başardılar. Şimdi yalnız Vandalbo ormanda yakalanıyor. Şimdi Ryze'den ulti gelecek. Ryze de içeri geliyor. React de katıldı oraya. Skor kimde kalacak? Skor React'te kalıyor. Bu arada alt koridorda Ruven'in düştüğünü görüyoruz. Üzerinde Caitlyn tutma amaçlı bir ulti kullandı. Yalnız Zergsting o totemi temizlerken kötü yerde yakalandı. Mojito yolun sonunda güzel kullandı. Sis perdesi. Son vuruş kimden gelecek? Zergsting'den güzel bir yana adım ama hayatını kurtarmak için yeterli olmadı bu.
Yani bir anda oyunu yönetmeye başladı Crew.
Ve yani tam zamanında bir de alev ejderini almayı başaracaklar.
Bu dakikadan itibaren. Evet.
Bir kule de almayı başaracaklar. Crew dalga dalga geliyor Aurora'nın üzerine.
İkinci alev ejderleri.
Bu noktada da Vandalbo tahmin etti. Yalnız şimdi üst koridorda balık kötü bir yere gitti.
Ya balık nereye gitti öyle?
Atom Elvin üzerine doğru gidiyordu. Şimdi Trundle Taiki'nin de gelişiyle beraber kaçmaya başladı ama oradan kaçması zorunlu mu emin değilim. Minyonlar da geldi. Taiki üzerine doğru atılıyor Elvin'in. Atom da gelecek orada oyunbaz düzenbazla. Bola da tutunca yalnız Elvin'in kurtulma şansı kalmadı gibi görünüyor. Son vuruş Taiki'den geldi ama orta koridorda Ruvelius skoru üstüne bir de kule. React'in de başı dertte. React'i yakalayabilecekler mi? Sıçra geldi. Vandalbo bir ölüm cezası da. Bu oyunu adeta ölüm dağıtıyor Thresh.
Yapacak bir şey yok. Bir skora bir Kulelik bir takas gerçekleşti.
Bu arada Zergsting'in başı dertte, paramparça etti Zergsting'i.
Godbro burada Zergsting'i bulacak. Üst koridorda devam ediyor. Hatta React geldi buraya. Yakaladılar React'i.
Ya mükemmel bir ölüm cezası daha geldi. React'in arındırını elinden almayı başardı. Ama son iki savaşın senaryosu aynı. Wendelboe'dan güzel ölüm cezası skoru veriyor. Ama karşında bakalım takımı istediğini alabilecek mi? Orada yeterli olmadı ulti. Tabii ki de <laughs> yine yakalandı orada. Ve ciddi de bir hasar aldı. Şimdi Madness'a orada bir bola üzerine büyülü kristal ok. Madness Bola'dan kaçtı orada. Sıçrasıyla beraber React sıçra, Runapsi, Madness skorunu almayı başaracaklar.
Yakaladılar.
Bakalım Aurora'nın beklediği çıkış bu mu? Eğer Mojito'yu da alabilirlerse, çünkü yalnız Mojito oradan çıkmayı başardı. Kule altında Atom skoru alabilecek mi? Diğer tarafta savaş sürüyor. Ruvelius düşecek gibi görünüyor. Atom arkada skoru almayı başardı mı Mojito'dan? Hayır. Yalnız bir anda işler Aurora'nın hiç beklemediği şekilde gelişmeye başladı. Çünkü Elvin de orada tüm canıyla beraber. Yalnız React'ten güzel bir ulti takım arkadaşlarını çıkarmayı başarıyor. Bu arada Godbro da Taiki'yi oradan uzaklaştırmayı başardı. Bu da Ajder'in alınması çok kolaylaştı Crew adına. Aurora cevap bile veremiyor. Ya Baron'a doğru mu dönecek acaba Aurora? Zannetmiyorum. Çok zor.
Yok. Orta koridor Fizz'lerde sıçra görürüz. İçeri girdikten sonra sıçraya çıkabilirler. Yalnız Zergsting.
Yine yakaladı Zergsting'i, yalnız arkada da Atom girdi. Mojito'nun üzerine doğru gidiyor. Şimdi orada sis perdesi de geldi. Taiki yaklaşıyor. Zergsting, Ruvelius 5 kişi birden geldi oraya. Wendelboe orada cansiperhane bir şekilde büyülü kristal oku tanklıyor. Kendisi düşecek mi? Hayır. Ruvelius'un pozisyonu çok kötü.
Elvin nerede?
Ruvelius orada, Elvin de yem alıyor. Atom orada oyunbaz düzenbazıyla çıkmaya çalıştı ama çifte sıçra aldı yanlış görmediysem orada. Evet. Mojito ve Madness o skor için iki sıçra birden attı ve bu Baron'u alabilir istiyorsa Crew. Evet. Yani eritiyorlar şu anda Baron'u. Taiki içeri girecek, sıçrası var.
Geçen maç Rengar'la çalmıştı Mojito.
%50 %50 Taiki içeride çalmayı başardı.
Bu sefer Taiki. Taiki çaldı.
Bir de aradan skor çıkarmayı başardılar ama bakalım bu Baron güçlendirmesi kimsede kalacak mı? Mekan sapması geliyor. Mekan sapmasıyla beraber.
Oo, çıktılar oradan.
2 daha 3 alev. Şimdi bu arada içeri doğru Ryze ultisini kullandı. Kimse gelecek mi o mekan sapmasından? React geldi. Madness'ı yakaladı. Madness'ın başı dertte. Son vuruşta geliyor Madness. Skorunu almayı başardılar. Şimdi Wendelboe yakalandı. Sırada Wendelboe var. Wendelboe skoru gelecek mi? Orada Wendelboe Fener'in verdiği zırhla beraber hayatta kalmayı başardı. Yani Thresh bu noktada Fener'le hep başkasını mı kurtaracağız? Biraz da kendimi kurtarayım dedi.
Evet.
Şimdi Godbro yalnız içeride. Godbro şu anda 8-1-4 ile bir canavar adeta. Taiki o noktada buzdan sütuna yapıştı. Ultisini kullanarak Atom üzerinde görüş sürdürdü. Şimdi de Godbro geliyor. Atom balığı da kaçırdı. Kimde kalacak skor? Godbro'nun mu olacak skor? Madness'a pasladılar orada skoru.
Ve hemen ardından da Alev Ejderi geliyor. Kendilerinin toplamda 5. ejderi olacak bu.
Yani Caitlyn'in bunun ardından yakalayacağı saldırı gücü gerçekten benim adıma büyük merak konusu. Oradaki heyecan yetmedi. Şimdi bu arada React yine arındırını kullanmak zorunda kalıyor. Wendelboe'dan yine güzel oyun. Taiki içeri girmek için bir fırsat arıyor. Bu arada fena hasar vermediler bu arada Crew'a ama Şimdi Atom da katıldı aralarına. Mojito düşecek mi? Hayır, oradan çıkmayı başardı. Godbro da oradan çıkıyor. Elvin tüm tanklığıyla rakibinin içerisinde.
Madness yakalandı.
Madness yakalandı. Atom o skoru istiyor. Alamayacak ama çıktığı yerde onu ne bekliyor? Bir tuzak bekliyor. React yakaladılar. Daha güzel bir hedef. Godbro seriye bağladı. 9. skorunu almayı başardı. Zergsting üzerinde Caitlyn ultisi skor almaya yetmeyecek ama Crew'i oradan çıkarmaya yetecek gibi görünüyor. Yani League of Legends'taki çok nadir, keşke okyanus ejderimiz olsun dediğiniz dakikalardan bir tanesi. Bu arada React yakalandı. Mojito orada skoru almayı başardı. Godbro da arkada Zergsting'i düşürüyor. Düzeltiyorum, Mojito düşmedi tabii ki. React ve Zergsting düştü. Arka arkaya skorlar gelmeye devam ediyor. 36. dakikada karşılaşmada ikinci Nexus Kulesi. Crew'da belki canları az ama o hasarı verebilecek kimse yok şu anda Aurora tarafında. Ve KMF'ye finale bir adım daha yaklaşan taraf Oyunfor Crew oluyor bu karşılaşmayla beraber.
Bu işte geçen maçın aksine çok daha nasıl desek kesin ve kuvvetli bir galibiyetti diyebiliriz Crew adına.